Bakınız burada Rabbim Tebareke ve Teala kafirlerden bahsediyor. O kıyamet gününde o yevme la yenfa'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. O gün dünya dolusu altın fidye verseler Allah onlardan kabul etmeyecek. Bakınız. İnnellezîne keferû. O kafirler, o müşrikler, o mütekebbirler, o Allah'ı inkar edenler, o la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı reddedenler, inkar edenler, çağ dışı diyenler. Bakınız. İnnellezîne keferû lev enne lehum mâ fil ardı cemî'â. Allahu Ekber. Ve misleh. Allahu Ekber. İnne lehum mâ fil ardı cemî'an ve mislehu ma'ah liyeftedû bihi min azâbi yevmil kıyâmeh mâ tuqebbile minhum ve lehum azâbun elîm. O kafirler, o inkarcılar, o var ya lev enne lehum mâ fil ardı cemî'a, yeryüzünde onların tümü ve bir o kadar da onların olsa azaptan asla kurtulamayacaklar. Lev yefted, yani onlar ya fidye vermeye kalksalar Allah bu fidyeyi kabul etmeyecek. Ya kabul etmeyecek. Fidye vermek suretiyle Ya Rabbi bunun bir misli daha biz vereceğiz, Allah kabul etmeyecek. لِيَفْتَدُوا بِهِ مِنْ عَذَابِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Sırf o azaptan kurtulmak için. مَا تُقِبِّلَ مِنْهُمْ. Onlardan kabul edilmeyecek. Neden? Çünkü iman onlara esastır. İman. İman etmediler. İnkarda kaldılar. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah gereği gibi yaşamadılar, iman etmediler. Şu an mesela Yahudiler istedikleri kadar Müslümanlara yardım etsinler. Ehli kitap, işte depremler oluyor, işte afetler oluyor, çadır gönderiyorlar, yemek gönderiyorlar. İstedikleri kadar göndersinler, Allah onları kabul etmeyecek. Neden? Çünkü iman onlara esastır. İman. İman. مَا تُقِبِّلَ مِنْهُمْ. Tamam mı? İşte وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Onlara alçaltıcı, zillet verici bir azapla karşı karşıya kalacaklardır orada. Ya Allah. Orada Ya Rab. يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابٍ يَوْمَئِذٍ بِبَنِيهِ. Yeveddül mücrim, o mücrim var ya, isteyecek ki çocuklarını, kardeşlerini, annesini, babasını feda edecek. Sadece oradan kurtulmak için. Ya Rabbi bunu yak Allah'ım, sadece beni kurtar Allah'ım. Me'ariç suresi 11. ayet. Yeveddül mücrimu ev yeftedi.
Allahu Ekber. Min azabin yevme izin bi beni ve sahibetihi ve ahi diye ayet geçiyor. Kardeşleri, annesi, babası fidye vermeye kalacak. Ama Allah kabul etmeyecek. Hayır. Hayır. La ilahe illallah. O zaman يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Ne evlatlar, ne mallar, hiçbir şey fayda vermeyecek. Ancak şirkten arındırılmış bir şekilde Allah'ın huzuruna gelen müstesnadır. Kişi annesinden, babasından, kardeşlerinden kaçacak. Bir anne, bir baba cennete girecek bir iyiliğe muhtaç. Ayşe, Fatma, Rıfat, oğlum gel bana bir iyilik lazım. La ya ummi la diyeceğiz. Niçin? Çünkü biz daha hesabımızı görmedik. Ya herkes herkesten kaçacak. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Ya Allah, ya Allah. O gün göreceksin ki hamile kadın çocuğunu düşürecek. Emziren kadın çocuğunu atacak. İnsanları sarhoş, deli, divane gibi göreceksin. Ama onlar sarhoş değiller. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Allah'ın azabı çetindir, şiddetlidir, alçaltıcı, zillet verici Allah bir azap onlara tattıracaktır. Ve tattırıyordur. Azaballahi şedid. Ya dikkat edin Allah diyor. İşte o gün gelmeden sizi uyarıyorum Rabbim diyor. Uyarıyor. Orada yuridune en yehrucu minen nar. Bakınız ya Allah, bakınız. O kafirler, o müşrikler yuridune en yuhricu minen nar. Yuridune en yehrucu minen nar ve ma hum biharicine minha. Ve ma hum biharicine minha. Ve lehum azabun mukim. Onlar bu cehennem ateşinden çıkmak isteyecekler. Ama hayır. Allah onları asla çıkarmayacak. Hâzihi cehennem. Cehennem bu işte tadın azabı. İşte orada işte ve lehum azabun mukim, devamlı böyle alçaltıcı, zillet verici bir azap Allah onları tattıracaklar. Allahu Ekber. Orada lehum şarabun min hamim ve azabun elim. Allahu Ekber. Lehum şarabun min hamim Yiyecekleri, içecekleri, kaynar su, irin, kan. Lehum şarabun min hamim ve azabun elim. Ya Allah, Ya Allah. Hadihi cehennem. Ölüm yok. İşte bu cehennem. Hadihi cehennem. Hani siz inkar ediyordunuz ya. Hadihi cehennemu lleti kuntum tu'adun. İslawhel yevme bima kuntum tekfurun. Size vaat edilen cehennem işte bu. Bu tadın. Size vaat edilen cehennem bu Allah diyor. Ya Allah, Allah orada ağızlarını mühürleyecek, ellerini, ayaklarını konuşturacak, şahitlik ettirecek Allah. Çünkü orada müşrikler, hayır ya Rabbi ben orada şirk koşmadım diye inkar edecek. Yukezzibu Rabbul alemin. Alemlerin Rabbini orada yalanlayacak. Neden şirk koştun ey kulum Allah diyecek. La ya Rabbi la, hayır Allah'ım ben şirk koşmadım diyecek. O zaman Allah ağzını mühürleyecek. Eller dile gelecek, ayaklar şahitlik yapacak. El yevme nahtimu ala afvahihim. Ağızlarını mühürleyeceğiz. O gün gelmeden uyarıyor ya. El yevme nahtimu ala afvahihim. Ağızlarını mühürleyeceğiz. Ve tukellimuna eydihim. Ve elleri şahitlik edecek. Konuşacak. Ve teşhedü erculuhum. Ve teşhedü erculuhum. Şahitlik edeceğiz. Ne ya Rabbi? Bima kânû ya'melûn. Yaptıklarından ötürü Allah diyor ya. Ya Allah. Cehennem azabını tadın Allah diyor. Diyecek orada. Lehum min cehenneme mihad Allah diyor. Orada cehennemden döşekler var. Yorganları, yiyecekleri, yastıkları hepsi ateştendir. Ve tagşâ vucuhahum nâr. Kaplayacak, yüzlerini kaplayacak. Orada kâlihun olacaklar. Kâlihun yani Allah korusun ya Rabbi böyle dişler fırlayacak, et diye bir şey kalmayacak. Ve hum fiha kâlihun Allah diyor. Subhanallah. Lehum min cehenneme mihad ve min fevkihim gavaş ve kezâlike neczi'z zalimin. Lehum min cehenneme mihad ve min fevkihim gavaş.
وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ. Orada döşekler olacak, ateşten döşekler. وَمِنْ فَوْقِهِمْ غَوَاشٍ. Üstlerinde örtü olacak Allah diyor. Yani örtü. Düşünün ki kapalı kutunun içerisinde üstte ateş, altta ateş. Çıkmak isteyeceksiniz, çıkamayacaksınız. وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ. Biz zalimleri böyle cezalandıracağız Allah diyor. Böyle. Çocuk oyuncağı değil kardeşler. Cenazede anlattım, anlattım, anlattım. Kalktı biri şeyden sonra. Hocam diyor öyle cehennemi anlatıyorsun ki sanki oraya gittin geldin. Yani böyle gülüyor ya. Dedim sen nasıl bir Müslümansın ya? Babası Sünni, annesi Sünni. İman etmiyor musun? Hocam diyor böyle demek istemedim. Ne demek istedin? Gülüyor. Gül bakalım. Gül. Allah diyor ki sana
فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
فَلْيَضْحَكُوا. Az gülsünler bakalım. Ama ahirette çok ağlayacaklardır. Çok gülsünler bakalım. Ha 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 gülsünler bakalım. Allah uyarıyor. Uyarıyor. Çırpanacaklar orada. Feryat edecekler. يُرِيدُونَ اَنْ يُخْرِجُوا مِنَ النَّارِ. Çıkmak isteyecekler ama orada çıkamayacaklar. كُلَّمَا أَرَادُوا أَنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا مِنْ غَمٍّ اُعِيدُوا فِيهَا. Ne zaman oradan çıkmak isteseler tekrar Allah onları içine atacak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İşte o günler gelmeden Allah uyarıyor kardeşler. Dünya fani. Kıyamet kopacak, her şey çerçöp olacak. Kıyamet koptuğu zaman dağlar toz gibi olacak, pamuk gibi olacak. Öyle ya, ne diyor Allah?
وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا.
Sana dağlardan soruyorlar ey Resulüm. De ki benim Rabbim bunları böyle toz gibi savuracak. Yün gibi, pamuk gibi savuracak. Amerika bomba atar, dağların tozunu çıkarır. Ama Allah Pamuk gibi, yün gibi dağları savuracak. Allahu Ekber. Kıyamet koptuğu zaman çünkü böyle alt üst her şey. يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءُ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ. Böyle kitap. Bismillah. Böyle şöyle. Şöyle kopacak. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
يَوْمَ نَطْوِي السَّمَاءُ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ.
Böyle. Allahu Ekber.
كَمَا بَدَأْنَا أَوَّلَ خَلْقٍ نُعِيدُهُ وَعْدًا عَلَيْنَا إِنَّا كُنَّا فَاعِلِينَ.
Ya Allah. Ya Rab, biz bu kainatı nasıl yarattıysak, yani kısacası yok etmeye kadiriz Allah diyor. Fa'ilin. Kendinize gelin. Kulluğunuzu yapın. Ortak koşmayın. Subhanallah. İşte kullama aradu en yahrucu minha min gammin u'idu fiha. Ne zaman cehennemde çıkmak isteseler tekrar Allah onları geri çevirecek. Ve lehum azabun mukim. İşte devamlı alçaltıcı, zillet verici bir azap Allah onlara tattıracaktır. İşte burada. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ. Şimdi Rabbim Tebareke ve Teala dikkatimizi hırsızlara yönlendiriyor. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللّٰهِ وَاللّٰهُ عَز۪يزٌ حَك۪يمٌ. Tertil edelim ya. Daha güzel.
وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللّٰهِ وَاللّٰهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ.
Erkek olsun, kadın olsun ceza olarak hırsızlık yaptıkları zaman ellerinizi kesin Allah diyor. Bilekten burada. Şimdi biliyorsunuz bu hükmü uygulamadan önce anarşiyi bitireceksin. Hırsızlığı bitireceksin. Adam ihtiyacı olmasa, yani zevk için çalıyorsa tamam, ama böyle adam açsa ve yemek için çalmışsa kesemezsiniz. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh halife devlet başkanı iken bir işçi patronundan çalmış. Hemen patronu yakalamış. Ey emir-il müminin, şu hırsızlık yaptı benim işçim, kolunu kes. Şöyle baktı.
Dur dedi, dur. Şu işi dinleyin. Ey evladım, doğru mu diyor? Evet ya emirül müminin. Doğrudur. Neden çaldın? Ya emirül müminin, bu patron, bu işveren bana çok az maaş veriyor. Geçinemiyorum. Çocuklarım aç kalıyor. Başka iş yerinden de çalamazdım. Kendi patronumun iş yerinden çaldım. Çünkü onun benden aldığını aldım. Benim hakkım bu ya emirül müminin. Döndü böyle Hazreti Ömer, dedi ki ona. Doğru mu? Adam başını öne eğdi. O zaman dedi ki bu işçi hırsız değil, hırsız olan sensin. Bir daha aynı suçla karşıma çıkarsan işçinin değil senin kolunu keserim. Haydi oradan. Adalete bak. Adalete bak. İslam ne güzel nizammış ya. Ne güzel. Adam çıkmış. Hocam anlattı. Allah razı olsun. Bir yerde diyor ders veriyorum diyor. Böyle ayet geldi. Bunu okuyorum. Hocam diyor tamam da güzel de ama yani şu an yani hırsızlık yapan olan bir kişi neden kolu gitsin ki? Yani ufak bir ceza verir tamam da yani ben bu ayeti kısacası kabul etmiyorum. Çağ dışı diyor. Bu devirde olmaz diyor. Ne anlatacaksın diyor. Ayet desen anlamaz. Hadis desen anlamaz. Anlayacağı dilden konuşacaksın diyor. Bana bak dedi. Sen şu an polis memuru kendi kardeşimiz. Diyor ki sen şu an 5-6 sene sonra emekli olacaksın. Biriktirdin paranı, para biriktirdin ve bir emekli oldun ve bir araba aldın. Ve bu arabayı günlerden bir gün bir hırsız geldi, çaldı gitti. O hırsızı yakalarsan ne yaparsın? Ayağa kalktı diyor. Hocam öldürürüm diyor, hocam diyor. Dedi ki ona bak sen zalimsin. Allah öldür demiyor. Kolunu kes diyor. Ya Rab, İslam ne güzel nizammış dedi. Tövbe et. Ya sana gelince güzel ama başkasına gelince olmaz. Olmaz. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya Rabbi duyduk ve itaat ettik diyeceksin. Bu hükümler Allah bizim için koymuş. Bizim için. Bizi soydurmamak için. Can emniyeti var. Nesil emniyeti var. İşte وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا. Allah diyor erkek olsun kadın olsun ceza olarak ellerini bilekten kes Allah diyor. İslam hukuku yani hemen öyle kesmez. Dediğim gibi açlığı önleyeceksin. Anarşiyi önleyeceksin. Ondan sonra tamam mı? Yani mazeretsiz çalarsa o zaman ayvayı yedi <laughs> diyebiliriz. Evet. İşte cezaen bima kesebe nekâlen minallah. İşte hırsızlık yaptığından dolayı Allah'ın emri gereği bunu kesin Allah diyor. Vurun diyor.
Subhanallah, depremde 6 Şubat depremi yaşadık. Adamlar orada talan ettiler marketleri. Tamam yesinler, içsinler. Ekmek alan, bisküvit alan alsınlar. Ama adam televizyon çalmış ya. Ya fişi nereye sokacaksın ya? Hakkınızı helal edin. Televizyon çalmış, televizyon. Deprem günü. Her şey yerle bir. Orada ne para geçer ne bir şey. Alt üst oldu. Kıyamet koptu Antakya'da bizim orada. Baktık bir adam televizyon sırtlamış götürüyor. Fişi nereye sokacaksın? Nereye koyacaksın fişi ya? İşte bunu işte devlet olmuş olsa şeriat keseceksin. İşte mazeretsiz kesiyor. Çalıyor. Ve buna benzer. La ilahe illallah. Kimileri mesela depremde yani kurtarıcı diye gitmişler. Yani bilezik çalıyorlar. Kadının o sıkışmış, bilezikleri çıkaramamışlar. Kadının zaten kemik kırılmış, bıçakla kolu kesmişler, çantayı koymuşlar. Öyle. Yakalandılar. Bunlar hepsi. Kesin Allah diyor. Kesin. İslam ne güzel nizammış. Can emniyeti var. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İşte vallahu azizun hakim. Allah azizdir. Hikmet sahibidir. Yani yaptığını sapasağlam yapar. Hikmet üzere yapar. Ve aziz yani yücedir. Onun üstünlükte hiçbir beşer yoktur. Aziz. İşte femen tâbe min ba'di zulmihi. Zulüm yaptıktan sonra tövbe ederse, tamam mı? Ve aslaha. Bakınız tövbe yetmiyor ha. Ve aslaha salih ameller işlerse fe innallâhe yetûbu aleyh. Allah onun tövbesini kabul eder. Peki hocam kul hakkı ne olacak? Allah orada adaletli bir şekilde taksim edecek. Yani razı edecek onları. Tabii ki azabını çektikten sonra, yani dilerse Allah azabını çektirir, dilerse çektirmez. Ama hadislerden, ayetlerden aldığımız kadarıyla orada günah varsa azabını çektikten sonra tekrar işte sırf kalbinde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah olduğu için cennete girecek. İşte bazı Kur'ancılar ne diyor? Sen cehenneme girdiysen çıkamazsın. Ulan kardeşim adamın zinası var, hırsızı var. Yani her şey var ama yani şirk koşmamış Allah'a. Şirk koşan sadece ebedi bir şekilde kalacak. Yoksa zina eden, faiz yiyen, kebairleri işleyen azabını çektikten sonra kalbinde sırf la ilahe illallah Muhammedun Resulullah bulunduğu için Allah'ın rahmetiyle cehennemden alıp cennete koyacak Allah Tebareke ve Teala. Ehl-i Sünnet ve Cemaat'in görüşü budur. İşte bu Kur'ancılar hadisleri inkar ettiklerinden dolayı bu şekilde söylüyorlar.
La ilahe illallah. İşte <clears throat> Allah Tebareke ve Teala işte kul hakkı olduğu zaman onları çağıracak. Ey kulum, adam artık ceza çekmiş ama kul hakkı var. Ey kulum, şu kulunu hakkını helal eder misin, affeder misin? Hayır ya Rabbi, affetmiyorum der orada. Hadis bu. Ey kulum, bu mümin kardeşini affedersen sana cennette bu kadar köşkler vuracağım, vereceğim. Allah Rabbul Alemin der. Hadis bu. Adam der ki affettim Allah'ım, affettim Allah'ım, affettim Allah'ım. Ve bu şekilde böyle adaletli bir şekilde aralarını bulacak Allah Tebareke ve Teala. İşte fe innallaha yetubu aleyh. Allah Tebareke ve Teala işte günahlarını affeder. Ama dünyadayken tövbe etti. O zaman çaldığı mal elindeyse sahibine teslim edecek. Elindeyse ha. Elindeyse değilse artık Allah'a kalmış. İnşa'a azzabehu ve inşa'a gafara lehu. Dilerse Allah azap eder, dilerse onu affeder. İnnallaha gafurur rahim. Muhakkak ki Allah gafur, rahim, yani son derece bağışlayan ve merhamet sahibidir. Celle Celaluhu. Duralım burada. Elem ta'lem ennallaha lehu mulkus semavati vel ardı yu'azzibu men yeşâ ve yaghfiru limen yeşâ vallahu ala kulli şeyin kadir. Allahu Ekber. Ne büyük bir ayet. Muhkem bir ayet. İnşallah yarın buradan başlayıp ve kaldığımız yerden devam ederiz. Hadi vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.